Herkese selamlar öncelikle. Hoş geldiniz.
Herkese merhabalar.
Merhaba.
Kanalımıza hoş geldiniz.
Bu hafta ne yapıyoruz? Bu hafta
Buraları yapıyoruz. Bu hafta banyo duvarlarını yapıyoruz arkadaşlar.
banyo. Bu hafta ne yapıyoruz? Banyo duvarlarını yapıyoruz. Evet.
Evet, ben de öyle dedim.
Evet, öyle değil.
Buraya e, P V C mi aldık? Ne aldık biz?
A G T.
Plastik, plastik bir e, şey aldık. Kaplama aldık. Bugün banyoları, banyo duvarlarımızı plastikle kaplayacağız.
Arkadaşlar A G T fibrosan malzeme aldık. A G T fibrosan olsun.
Plastik işte, plastik.
A G T diyorlar.
Plastik bir malzeme yani.
Herkes banyoyu sormuştu. Banyo, banyo. Banyoyu yapıyoruz. Sayla ölçüsünü alıyor banyonun.
sekiz.
İlk önce banyonun etrafını kaplayacağız. Daha sonrasında su tesisatlarını çekeceğiz. Daha sonra ne yapacağız? Tabii ben tesisattan anlamıyorum fazla. Salih dedi ki ben dedi iki yıl amcamın yanında çalıştım. O iş bende. Ben çok güzel boru döşerim dedi.
Döşeyeceğim ama.
Aynen. Bakalım. Ben anlamam. Gitti kaynak makinesi falan filan aldı. Bakalım ne olacağız bilmiyorum. Dedi sen dedi.
Ya sen bana bırak onu, rahat ol.
Ha, bana bırak dedi, karışma sen, bende bu iş.
Rahat ol, o iş bende.
Ben de bakalım.
Ya aslında yapamayacak bir şey değil.
Ben zaten çırağı olarak.
Yapamayacak bir şey değil aslında. Tamam, biraz uğraşacağız belki. Birazcık zorlanacağız ama yapamayacak bir şey değil. Kaynak makinesine sokacağız boruları. Sonra birbirlerini yapacağız. Sonra buraya çekeceğiz. Böyle T'lerle M'lerle halledeceğiz işte.
Vallahi bilmiyorum. Bilmiyorum artık. Sonra suyu bir veriyormuşuz, her yer gidiyor.
Su basıyormuş karavanı.
Vallahi basabilir. Bakalım ya, yapmayı deneyelim. Siz de bir izleyin. İzlerken de bir de beğenin.
Aynen.
Abone olun. Paylaşın. Her şeyi yapabiliriz.
Instagram adresimizi takip edin mesela.
Aynen. İçimizdeki Doğa aşağıdan. İçimizdeki Doğa kanalına Instagram'dan yapabilirsiniz. Oradan hem konuşabiliriz. İstediğiniz bir şeyler varsa.
D M'den bize ulaşabilirsiniz.
Tabii tabii.
Aklınıza takılanları, bize fikir vermek isteyebilirsiniz. Mesela onları yazabilirsiniz.
Aynen. Her şeyi yapabilirsiniz.
Bekliyoruz Instagram'a da, yorumlara da.
Bekliyoruz.
Hepsine bekliyoruz. Beğenilere de.
Evet.
Şimdi o zaman biz banyomuzu kaplamaya başlayalım.
Yapmaya başlayalım.
Ee, bu malzemeyle ilgili aslında bunu, bu malzemeyi seçerken biz bayağı düşündük.
Bayağı araştırdık. Ee, ne araştırdık? İlk önce bir e, plastik lambiriler var. Plastik lambirilerle yapmaya çalıştık ama sonrasında baktık onların biraz aralıkları var ve aralarından su sızma olasılığı var.
Bir de iç içe geçiyor onlar. Tam kalıp değil.
Aynen.
Yani tam plaka değil.
Hat, hani biz daha ucuz olur diye aslında ona yöneldik ama hiç ucuz değil. Ondan sonra burada İzmir'de Yücel Plastik diye bir yer var, fabrika. Ee, genelde de zaten karavan yapanlara da bunlar tedarik ediyorlarmış. Bizim bir grubumuz var. O gruptan söylediler. Oradan gidin bakın diye. Oraya gittik baktık. Ee, gerçekten malzemesi güzel.
Malzeme neydi? Fibrosan A G T diye geçiyor. Zaten herkes öyle yapıyor. Biz yaklaşık üç plaka aldık.
Evet, üç plaka aldık.
Plakaların ölçülerini de söyleriz. Yani üç yüz liraya gibi bir rakama aldık. Normalde e, şeyi ölçtürdüğümüzde, plastik lambirleri ölçtürdüğümüzde yaklaşık beş yüz lira, altı yüz lira, yedi yüz lira.
Lambiriyi ölçtüm.
Affedersiniz, kim neyi tutarsa o şekilde yapıyorlardı. Ama biz üç yüze görünce bayağı uyguna geldi ki elimizde de bir sürü malzeme artacak ondan. Çünkü bayağı büyük aldık.
Evet.
Bakalım biz böyle yapmaya başlayalım. Siz de beğenin, abone olun. Halledin oradan işte. Hadi görüşürüz.
Aynen. Görüşürüz. Banyomuzun kaplaması bitti. Şu alt tarafını su tesisatını yaptıktan sonra kaplayacağız. Neler yaptık buraya Gökhan? Anlatır mısın?
Ne?
Neler yaptık banyoya?
Kaplama yaptık.
Nasıl yaptık?
Nasıl yaptık? Bunları kestik.
Neler kullandık?
Ölçülerini. Ölçülerini kestik. Bu Fibrosan C T P diye geçiyor. Ee, bunu İzmir'de Yücel Plastik'ten aldık. Uygun fiyatlı orası.
İnsanlar bunu nerelerden bulabilir mesela?
İşte bilmiyorum.
Bulmak isteyenler.
Yani İzmir'de Yücel Plastik'te var. C T P diye. İnternette de var. Neyse biz plakasını aldık işte. üç plaka. Kestik. Kestikten sonra yapıştırmasını normalde kendinin bunun kendi yapıştırıcısı var. Bu da yirmi beş kilo satılıyor en az. Ama biz bunu aldığımızda da çok hem pahalı, bir buçuk bin lira kadar bir fiyatı vardı yapıştırıcısının. Yani fazla gelecekti bize, en fazla kullanacağımız bir litre falan bizim. Onun da öyle pek yoktu.
Ki o kadar bile değil yani.
Tabii yani bizde yoktu. Biz de düşündük silikon yapalım. Ama silikonun yapışkan mukavemeti, yani yapışkanlığı çok iyi olmayacağını düşündüm. Ee, çivi yapıştırıcısı var. Çivi yapıştırıcısı aldık. otuz beş lira. Onun hani silik, silikon gibi.
Şurada istersen gösterebilirsin. Aynen o dolapta.
Yani <clears throat> Apel'in her yerde bulabilirler. Apel'in çivi yapıştırıcısı. Bu zaten ahşabı kullandığınızda kesinlikle çıkmıyor. Yani birbirine yapıştıktan sonra kesinlikle ayıramazsınız. Yani yapıştırdığınız bölge yapışır, diğeri kırılır yani öyle bir şey. Presliyor kendisini. Onu kullandık. O zaten tuttu. Ondan sonra geri kalan yerlerine de silikon çektik. Silikon mastik çektik. Kapattık. Daha sonrasında buralara da şey alacağız. Köşelik alacağız. Köşeliklerle de kapatacağız. Güzel bir görüntü elde etmiş olacağız.
Şu taraflara da köşelik alacağız.
Evet, daha kurumamış burası.
Su tesisatımız olacak burada. Tuvaletimiz gelecek.
Yok, tuvalet portatif.
Bir iki banyo dolabı gelecek.
Aynen. Bir de banyo dolabı falan düşünüyoruz. Ayna falan düşünüyoruz. İşte lavabo. Güzel oldu ama kapladıktan sonra daha güzel bir görüntü haline geldi.
Evet.
Zaten artık bu saatten sonra su geçirmez burası.
Güzel oldu. Şimdi ne yapacağız? Buranın deliğini açacağız. Gider deliğini. Daha sonra da e, su tesisatını çekeceğiz komple. Biz onları yapmaya başlayalım.
Su tesisatına başlıyoruz.
seksen üç.
Ama nereden başlayacağımızı bilemiyoruz.
seksen üç. İki tane seksen üç gelecek buraya. Öyle olacak. Ya soğuk su olsa tek sıkıntı değil, sıcak su olunca biraz sıkıntı oluyor.
Şaka bir yana e, anladığımı falan söylemişti Gökhan ama hiçbir şey anlamıyorum yani.
Hiçbir şey de anlamıyorum. Yok böyle sıkı hava tutuyormuş. Usta şu an ne yapıyorsun?
Şu anda elim cebimde bekliyorum.
Evet. Neyi bekliyorsun?
Şu anda e, su tesisatına başlayacağız. O zaman malzemelerimizi alıp gelelim. Hadi bakalım. Beni takip edin. Ama gerçekten takip edin.
Evet. Geliyorum.
Bunun devamı neredeydi? Burada. Zoomlamasan sevinirim. Şimdi ilk önce şunları alıyorum.
Habire aynı şeyi söylüyor.
Şöyle bırakıyorum. Şimdi aylar aylar önce aldım.
Şimdi kaynakça, kaynatacak mısın?
Kaynak Evet.
İçeriye mi? Böyle deldik burayı. Buradan böyle deldik. Buradan da böyle içeri götürüyoruz.
Açıyoruz bunu.
Bu ne işe yarıyor?
Bu sağ tarafın tuşu. Bu sol tarafın tuşu değil tabii ki.
Al Allah Allah.
Ne, ne tuşu olduğunu bilmiyorum ama açtım ikisini de.
Doğru söyledin ama.
Öyle mi?
Yani
Ama hayır, bir tanesi demir var. Aynı yer ısınıyordu.
ne işe yarıyor bu?
Ee, bu boruları birbirine kaynatmak için bir yapışkan özelliği sağlıyor. Yani boruyu eritiyor. Sağ taraftakinde sol taraf. Birazdan göstereceğim size. Birazdan.
Arkadaşlar ben size anlatayım.
Göstererek anlatacağım.
İki boruyu birbirine bağlamak için kullanılıyor. Kaynak makinesi diye geçiyor. Boru kaynak makinesi. Anlatamadı. Neyse uygulayarak anlatsın bakalım.
Uygulayarak anlatacağım dedim.
Tamam canım.
Yoksa ben de anlatmasını biliyorum.
Evet sen anlatmasını zaten bilirsin.
Neyse arkadaşlar, o zaman biz böyle borularımızı çektik buraya.
Ee, evet.
Gökhan birazdan burayı punçla delecek. Ama ben önce buraya T'lerden yapacağım.
Birazdan deleceğim.
Böyle olacak.
Sence becerebilecek miyiz bunu?
Bence beceririz. Yani niye beceremeyelim ki?
Bilmiyorum. Daha yeni konuşmalarımızda hiç öyle gelmedi bana.
Ya ilk defa yapıyoruz. Hani şaka bir yana Gökhan <laughs> Sayla küçüklüğünden beri yapıyor falan dedi ama şaka, işin şakası tabii ki bu.
Ne bileyim bana anlattı dedi. Kaynak makinesiyle yapılır bu iş dedi. Gideceğiz dedi, kaynak makinesini alacağız dedi.
Ya biliyordum. Kaynak makinesi kullandığını, sucuların kullandığını biliyordum.
Ondan sonra kaynak makinesini birbirine dedi çakacağız dedi. Ya dedi sen bana bırak bu işleri dedi. Ben dedi hallederim dedi.
Dedi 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 bu hale geldik.
Ama tabii ki sıfırdan tabii ki sıfırdan bir su tesisatı çekmedim. Sadece iki borunun nasıl birbirine kaynatacağını biliyorum.
Aynen. Şu anda var ya yanık kokusu geldi vallahi. Nasıl plastik plastik kokuyor. Arkadaşlar almak isteyen varsa markası bu.
Kolonu.
Fırat Term diye. Türkiye.
Yani internette bulduğumuz en ucuz kaynak makinesi buydu.
yüz elli liraydı. İşte şimdi dolar farklarıyla birlikte iki yüz elli üç yüz lirayı bulmuştur.
Olmuştur aynen. Ama en
Ama birkaç kere bazı yerleri denedik biz böyle iş yerimizde falan. Gayet başarılı bir ürün. Birbirine bayağı kaynatıyor yani.
yani uzun zamanlı almayacaksanız bence ideal bir makine. Yani böyle küçük işler için.
Aynen ya, evde dursun ya. Evde dursun bence.
Aynen. Küçük işler için ideal.
Bir usta çağırsan üç yüz elli dört yüz lira temiz oluyor. Bir tane yapsan işi bitti. Makine senin.
Aynen öyle.
Öyle düşünüyorum.
Şimdi ısınmasını bekliyorum.
Tam ısındığını nasıl anlıyoruz?
Biraz geçsin deneyeceğiz. Bunu sokacağız. Eriyorsa eğer tamamdır.
Sen elini dokusan mesela oraya belki.
<laughs> Hayır tabii ki de.
Isındığını belki anlarız. Hadi bir dene.
Bu böyle gelecek. Şu buradan devam edecek. Buraya banyonun şeyi gelecek. Aynen. Ne?
Aynen. Bayağı şey gelecek.
Banyonun hortumu işte, borusu neyse. Ama önce bunu delmem lazım. Şimdi Gökhan küvetimizi zemine yapıştırıyor silikonla. Gider deliğimizi açtık. Orası tam yapışıyor mu?
Bilmiyorum ki. Olsun, yapışır yapışmaz mı?
Şimdi yapıştırıyoruz.
Ne yapıyorsun Sayla?
Bunu yaptım.
Kaynattın mı?
Evet, kaynattım. Bunlar tuttu birbirine. Şimdi bunu kaynatacağız. Bu böyle duracak. Şöyle yukarı doğru çıkacak. Sıcak su da aynı şekilde olacak.
İyi bakalım.
Sonra mutfağa uzatacağız işte.
Şimdi benden ne yardım istiyorsun?
Bu ısındıktan sonra sadece makineyi tutmanı istiyorum.
Tamam.
Isınmış mıdır?
Isınmıştır.
O zaman şöyle olacak.
Çok fazla tutmuyorsun. Hemen tık tık yapıp çekiyorsun.
Tamam.
Tamam.
Biraz geri git. Pardon. Böyle olacak. Hazır.
Tamam. Tamam çek.
Çekiyorum.
Çek.
Çıkar.
Tamam aşkım çekiyorsun sen.
Çıkar. Onu uzaklaştırsana benden. Korkuyorum ben ondan. Oh.
Tamam şimdi onu soğumaya ver.
Tamam. Sonra da kalsın bu. Sıradaki.
Ben bunu böyle çekemiyorum. Burası olduğu için. Tamam mı? Biraz geri git. Hazırım.
Tamam. Biraz daha. Aynen.
Bence yeter.
Tamam, çek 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 çek.
Şimdi sen çek. Tamam. Oldu. Bence oldu.
Şimdi bunu koyuyorum buraya.
Kapat.
Sakatlık çıkarma.
Kapatalım mı?
Kapat işi.
O da oldu.
Bu biraz iyi olmamış da.
Neden? Çok mu gitmiş?
Çok yapmamışız.
Gitmemişiz çok.
Evet.
Bakayım. Ben problem olacağını zannetmiyorum ya.
Bak, bu güzel olmuş.
Bu da kaynayacak. Ha, anladım. Bir daha yapalım mı?
Nasıl yapacağım?
Çıkaracağız.
Çıkar bakayım.
Tutmuş mu bakalım. Tutmuş. Olmuştur ya. O kaynamıştır bence.
İnşallah bakacağız. İlk suyu verdiğimizde artık.
Olur olur. Su tesisatımız bitti. Şöyle göstereyim. Buraya musluklarımız gelecek. Dolabımız gelecek. Banyo dolabımız. Şöyle arkadan aldık. Arkadan borularımızı aldık. Şöyle banyoya getirdik. Buradan uzatmalarımızı yaptık. Gökhan şimdi onlara silikon çekiyor. Boşluklara. Şöyle. Şuradan mutfağa doğru geliyor. Burada da mutfağın boruları var. Şöyle uzattık buraya kadar. Musluğunu takıp evyesini açıp böylece su tesisatımızı bitireceğiz. Bitmedi mi işin usta?
Hayır.
Allah gitti banyo.
Bir şey olmaz.
Güzel oldu ama banyo.
Hı hı.
Bembeyaz. O zaman dolapları yapınca görüşürüz.